Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Bazı özellikleri verilen yağış oluşum türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yukarıda bana üç tane yağış oluşum şekli tanımlanmış. Bunların isimlerini istiyor. Bakalım bir de ne diyor? Hava kütlelerinin dağ yamacı boyunca yükselmesiyle oluşur. Bakalım arkadaş, hemen çizelim. Bir dağ yamacı var. Deniz üzerinden gelen nemli hava kütlesi yükselecek, soğuyacak ve yağışını bırakacak. İşte bu yağışın adı yamaç yağışı, diğer adı da orografik yağış. Türkiye'de Karadeniz kıyılarında yaygın olan yağış oluşum şekli. Evet, buna yamaç yağışı dedim. Bunu aldım. Şimdi geldim ikinciye. Sıcak ve soğuk hava kütlelerinin karşılaşma alanında oluşur diyor. Bak arkadaş, buradan bir tane sıcak hava kütlesini getirdim. Buradan bir tane soğuk hava kütlesini getirdim ve bunların karşılaşma alanlarında bir cephe oluştu. Sıcak olan ve hafif olan hava bu cephe boyunca yükseldi ve yağışını bıraktı. Bu yağışın adı cephe yağışı, diğer adı da frontal yağış. Genellikle orta kuşak karalarında, yani sıcak ve soğuk hava kütlesinin karşılaşması için en ideal olan yerlerde orta kuşakta görülür. Bunun adı da cepheydi. Bunu da işaretledim. Geldim üçüncüye. Isınarak yükselen havanın aniden soğumasıyla oluşur. Bakın o da şöyle bir yeryüzü çizelim buraya. Güneş ışınları yeryüzüne çarpsın. Yerdeki su aniden ısınsın ve buharlaşsın, yükselsin ve yağışını bıraksın. İşte bu yağışın adı da yükselim yağışı, parantez içerisinde konveksiyonel yağış diyoruz. Türkiye'de genelde karasal iklim bölgelerinde ilkbahar aylarında etkili olur. Dünya genelinde de en belirgin görüldüğü yer tropikal kuşaktır. Özellikle ekvatoral çevrede bu yağış çok etkili olur. O yüzden buna da yükselim yağışı dedim ve sorumun doğru cevabı E seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.